Sen buyur. Ne var ya? Senin yerin var.
Abla bir kameraya bakar mısın şuraya?
Az kalır. Olur falan.
Bizimki zaten maskeli beşliye benzer, tanımaz kimse.
Sallamış böyle. Yemek yemek yerine oturacakmış diye elinde direkt patlamış ki şuradan saplanmış. O zaman şey e, tam sıkıştırmadım ya. Vallahi.
Annemin de sevdiği hemşireyle çekmiyor. Daha güzel çıkarsın.
Ekmek pişirdim, tandıra düştüm. Kimse yanımda yoktu. Gene kendim de çıktım yani. Çok mücadele ettim. Çıktım. Bu kadar.
Peki ayağınız mı kaydı? Nasıl oldu da düştünüz?
Yok, ayağım kaymadı, bacağım ağrıyordu. Kendimi tutmadım. Yani diye kırk kırk beş senede fazladır ben ekmek pişiriyorum. Öyle şey değilim. E, demek ki olacak oluyor.
Ha, acemi değilim diyorsunuz.
Yok, acemi değilim. Elim iyi olsa gene pişiriyorum yani.
Ayağınızdan rahatsız olduğunuz için
Evet, bacağımda.
Bacağı.
bacağınızdan rahatsızdınız.
Evet, evet.
Ağrısına dayanamadınız.
Hı hı.
Gücünüz yetmedi kendinize, öyle mi?
Yetmedi. Düştüm. Tüm insanlara, tüm hastalara şifa versin. Çocuklarım ne kadar üzüldü, ne kadar.
Yani kimse üzülmedi yok.
He, bu arada.